Merhaba sevgili hanımlar, Diva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere e, bütün iplerin, bütün marka iplerin kalitelerini, inceliklerini, kalınlıklarını, e, kullanış olarak nasıl olduklarını toplu bir şekilde yanıtlamak istiyorum. Çünkü bana yorumlarda çok çok soruluyor. E, tavsiye ettiğiniz marka var mı? Hangisini kullanıyorsunuz? E, bu şekilde soruları çok alıyorum. Buradan topluca bir yanıt olsun size. Evet hanımlar, hemen iplerimi sırasıyla sizlere göstermek istiyorum. Ben en çok en çok e, Kartopu Flora ve Etrofil Flora'nın iplerini kullanıyorum. Hemen şunları şöyle bir kenara alalım. İlk önce şu bu iplerimi bir göstereyim sizlere. Ben Flora'ları gerçekten çok beğeniyorum. E, hem kalite olarak hem parlaklık olarak çok kaliteli, çok güzel. Bir de yumuşacık hanımlar, pamuk gibi, yani örmesi de zevkli. Ben bu tarz ipleri çok beğeniyorum. Kalınlık olarak da Etrofil Flora ile Kartopu Flora'nın e, kalınlığı birbirine bakın şöyle elimde göstereyim. Aynı. Kalite olarak da aynı. Ben çok beğenerek kullanıyorum Etrofil Flora ve Kartopu Flora'yı. Evet hanımlar, hemen şu iplerimi bir kenara aldım. Aslında çok da sevmediğim, beğenmediğim, çok nadir kullandığım, hatta hiç hiç kullanmadığım bir ip markası. Bu da Tunç Dolly. Ee, ben Tunç tercih etmiyorum. Çok sevmiyorum, beğenmiyorum. Sadece bu renk tonunu beğendiğim için aldım. Ee, artık bununla da neler yapacağım daha henüz kullanmadım. Bakın hanımlar, diğerlerine göre hemen açık söylemek gerekirse daha sert bakın. Bu ipime bakılacak olursa bu daha sert dokusu falan. Bakın elime sokunca gidiyor. Bu daha sert, böyle gelmiyor. Kalınlık olarak da biraz daha kalın gibi herhalde. Hemen bir ölçümünü yapalım. Bakın. Evet, birazcık daha kalın. Ve sert hanımlar. Gerçekten sert. beş şiş patikte sert ip çok da makbul olmuyor. Çünkü örgüyü sertleştiriyor. Ben sadece dediğim gibi rengini beğendiğim için almıştım bu rengi. Hemen o turuncu bir kenara kaldırdım. Bir diğer markamı göstermek istiyorum. Evet, Alize Extra. Alize Extra hanımlar diğer markalara nazaran daha kalın bir ip türü. İp türü. beş şiş patikte de kalın ip çok da tercih edilmez. Bakın hemen aradaki farkı da sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Birisi Kartopu Flora'nın ipi, diğeri Alize Extra'nın. Aradaki kalınlık farkını görüyorsunuz. Hemen hemen iki katı kadar var. O yüzden ben ana renklerde beş şiş patikte özellikle e, Alize Extra'yı kullanmıyorum. Sadece bu yeşili bu şekilde, hatta sündürerek kullanıyorum hanımlar. Çiçeklerin yapraklarında falan kullanıyorum. Ana renk olarak gerçekten kalın olduğu için atıyorum hani otuz yedi otuz sekiz numara başladığı patik kırk numara bile olabilir yani. Çok büyük düşüyor patikler ip kalın olduğu için. Ama kalite olarak gerçekten çok güzel. Ekstra hemen şunu belirtmek isterim ki yünlü bir ip Alize Extra. Kalite olarak gerçekten güzel. Sündürerek de hani kullanabilirsiniz hanımlar o, o markayı.
Hemen sizlere bir diğer markamı göstermek istiyorum. En çok sorulan iplerimden birisi. Hatta bunun renk kodu da çok soruluyordu. Hemen renk kodunu da sizlere vereyim. Ören Bayan Dora'nın yüz otuz beşi. Ören Bayan Dora ile e, hemen Kartopu, Flora hepsini karıştıralım. E, karşılaştıralım. Ören Bayan'ın hanımlar ipi hemen şöyle elime alıyorum. Kalınlık olarak şöyle bakalım. E, Kartopu ile aynı hanımlar, hemen hemen aynı. Şöyle göstereyim, hemen hemen aynı. Ben önceden e, açık söylemek gerekirse ilk patiğe başladığım zamanlarda Kartopu Flora'nın kalitesini çok beğeniyordum. Çok güzeldi. Fakat son zamanlarda e, ben çok tercih etmemeye başladım. Sadece renginden dolayı bunu, bunu beğeniyorum. Bir de yeşil tonu var, onu kullanıyorum. Dora'da e, Dora'nın kalitesi artık bakın hanımlar ip inceli kalın. Hatta şuradan da göstereyim. Artık biraz kalitesi gitti gibi geliyor bana. Artık ben çok fazla Dora'ları tercih etmemeye başladım. İnşallah artık Dora'da kalitesini düzeltir. E, Dora'da da son zamanlarda çok güzel renkler çıktı ama kalitesinden dolayı çok da Dora'ya yaklaşmak istemiyorum. Hemen şu Dora ipimi de şu yan tarafa aldım. Bir diğer markamızı göstermek istiyorum. Ören Bayan, e, pardon, Nako Bonbon. Nako Bonbon hanımlar ben eski ilk zamanlar çok da beğenmiyordum. Artık beğendiğim bir marka oldu. Çünkü e, kalitesi arttı. İpi böyle çok yağ gibi geliyor. Çok güzel, kaliteli, tüyleme falan da yapmıyor artık. Hemen kalınlığını da karşılaştırmak istiyorum. Şöyle Etrofil ile karşılaştıralım. Bakın bir tık daha kalın Etrofil'e göre. Hanımlar beş şiş patikte kalın ip çok makbul olmuyor. Çok kalın çıkan ipleri hafif sündürdüğünüz anda ipin kalınlığı e, yerine gelecektir. Hani diyor, ayar belli bir düzene oturacaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. beş şiş patikte çok kalın ip ya çok sert düşüyor ya patiğimiz e, olduğundan daha büyük düşüyor. Bunu da böylece belirtmek isterim. Ama dediğim gibi ben en çok Etrofilli Flora ve Kartopu Flora'yı tercih ediyorum. Zaten piyasada bu marka ipler var. Bir de hanımlar şey vardı. E, Tunç değil de bir tane daha bir marka vardı. Aa, adı aklıma gelmedi onun. Gerçekten ben diğer, o diğer markaları çok da beğenmiyorum. Benim kullandığım, genelde tercih ettiğim markalar bunlar. Bütün piyasadaki iplerin kalitesini sizlere söyledim. E, Etrofil, e, floralar, floralar gerçekten çok kaliteli. Alize de evet çok kaliteli ama dediğim gibi beş şişte kalın düştüğü için ben Alize'nin e, her türlü rengini de kullanmak istemiyorum. Sadece bu yeşilini çok beğeniyorum ve bunu da dediğim gibi çiçeklerin yapraklarını da kullanıyorum. Hemen hemen hepsinin kalınlığı aynı hanımlar. Bonbon bir tık kalın ama Etrofil Flora'nın, Kartopu Flora'nın, Dora'nın kalınlıkları birbirine hemen hemen eşit, hemen hemen aynı. Kalite olarak da gayet güzel markalar. Sizlere buradan kullandığım markaları da söylemiş oldum. Genelde hoşuma giden renk hangi markada varsa ben onu tercih ediyorum.
Hani sizler de öyle yapabilirsiniz hanımlar. Buradan da sizlere böyle kısa bir bilgi videosu çekmek istedim. Ee, böyle iplerimle ilgili gelen sorulara da böylece topluca bir cevap vermiş oldum. Evet hanımlar, bu kısa bilgi videosunun sonuna geldik. Kanalıma abonelik kesinlikle ücretsizdir. Abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni modellerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.